Başım döndü.
<laughs>
Spike yerleştirildi.
Canaz.
Heaven.
T P attı. Heaven'a çıktı.
Helal götünü siksinler.
Heaven ya da sol üstün.
Heaven'a çıktı.
Ya Heaven değilse.
Helal. Al E'yi atla. Al.
Çözmeyeceğim ki.
Hadi.
Çöz çöz abla çöz.
Yok yok çözmeyeceğim.
Benim Elo'yu düşünüyorsan çöz.
Yok se- tamam bundan sonraki tur çözeriz de bu tur çözmeyeceğim.
Çok komik valla, çok komik bu adamların bu oyununda.
Soru versene.
Var.
Ne suru ya, eğleniyoruz şurada.
Değil mi? Bayağı eğleniyorum. Senin ben amını sikeyim orospunun evladı. Tecavüze uğradı öyle amına koyayım. Balkondan aşağı atsınlar seni.
Duyuyor musunuz?
Tek tabanca.
Duyuyor musunuz? Sen o kadar hadsiz ve saygısız bir insansın ki.
Ya siktir git orospu çocuğu ya. Gece gece oyuna girmişiz, yaptığına bak. Senin kitabını sikeyim ben. Aferin. Muhteşem bir ders verdin çözmeyerek amına koyayım. Anasını siktikleri. Senin kanalını sikeyim. Senin yayınını sikeyim.
Şu an aşırı tiltim.
Sabahtan akşama kadar dayak yiyorsun. Alışır abi. Harbiden iyi.
Dediği şeye bakar mısın?
Tek bir şey bulamıyorum.
Spike yerleştirildi.
Seni bu mecraya alanın amına koyayım.
Bir şey söyleyeceğim. Buna bilet atılır. Tam o kısmı klipleyip atabilir misiniz?
Net atılır. Net atılır.
Klip alayım mı ben?
Evet evet o kısmı kliple.
Burası.
O kısmı kliple.
Ananı sikerim çözersin.
Çok beklersin.
Tamam. Sıkıntı yok.
O kısmı klipleyip atar mısınız? Ee,
Canımı yaksa da burası benim ve onun için can alırım.
aynen öyle. Hep birlikte atalım bunu. Klipleyip hep birlikte gönderelim buna. Bunun gibi yavşak orospu çocuklarını yaşatmamak gerekiyor bence. Gerçekten bak. Saygısız köpek.
Allah Allah. Bir şey diyemiyorum. Helal olsun. Ya iki oyun girdi. İki oyunda arka arkaya bu tarz
Yemin ediyorum
Bir düşman kaldı.
şeylerin gelmesi bambaşka bir şey
saygısız köpek.
Spike ortada düştü.
ya. Facecam sadece. <laughs>
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Klibi chat'e attınız mı?
Klibi aldınız mı? Aldın mı Eren?
Eren abi aldı galiba.
Aldım ben. Aldım.
Chat'e atsana.
Tamam, şeye atabilir, şeye at, em, Dis, Discord'a at sen.
E yayının chat'ine at da chat'tekiler de bilsin.
Ben de Discord'un hani chatine atayım, yayın chatine atayım.
Ha öyle de olabilir.
Çünkü Eren aldığında şey yapamayacak.
Eğlenmeye hazır mıyız? Gözlerini kapatalım.
Sen Discord'a at, ben yayının chatine atacağım.
Atıyorum.
Lütfen izleyenlerden rica edeceğim. Bu klibi bilet olarak hep birlikte atalım. Çünkü bunun zihniyetindeki insanlar var olmamalı.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Hiçbir alanda var olmamalı bu arada.
Discord'a atıldı mı? Ben de atayım.
Bunu olabildiğince herkese de ulaştıracağım bu arada. Yani diğer şeylerden ban yeme uğruna diğer kadın yayıncılara da hepsini atacağım. Hatta bu adamı bulmak lazım, anladın mı? Bu adamı direkt bulmak lazım. Hayattan banlamak lazım. Bir tek oyundan değil.
Bu, bu sadece aralarından biri ya. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok aslında. Bir, bir tanesi bir tanesi çözülecek gibi bir şey değil.
Aynen öyle. Bunu direkt biletleyelim. Ne diyor bu?
Saçma sapan konuşuyor işte ya. Gel gel sen özellikle gel. Seninle konuşmamız gereken çok önemli şeyler var.
Geleceğim.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Bunu gerçekten biletleyelim. Biletleyelim, şey yapalım.
Nereden atılıyordu o? Riot Ticket Search.
Kendi şeyinden.
Kendisi sövüyor ilk önce ana bacı ya. Benim anneme kendisi sövmedi mi? Geri zekalı. İstediğini yap. Aptala bak.
Ananın amına kadar yolun var diyor bana. Şimdi de duyar kasıyor amına koyayım.
Ya so amına
Yo sen sen
Sikini amına.
koyduğumun.
sen bana laf söyledin, bana küfrettin başta
O zaman ne
E
ve ben onun sonunda küfrettim.
oldu ne oldu? Seni yıpratan, ha seni inciten bir şey söyleyince mi kadın oldun
Yo beni yo bir şey söyleyeceğim. Beni yıpratan, inciten bir şey söylemedin ki. Sen tamamen herkese saygısızlık yaptın.
Yo. Hiç alakası yok, hiç alakası
Yo tam olarak öyle yaptın.
yok. Hristiyan olsan İsa'na söverim, Musevi olsan kitabına söverim.
İstediğine sövebilirsin, umurumda değil.
Hiç umurumda değil. Eğer sen o Spike'ı çözmüyorsan ben seni rencide edecek ney varsa ona söverim.
Çözmüyorum abi. Hı hı. Hı hı.
Aynen öyle. Ben de söverim. İlk önce anneme sen sövdün. Şimdi mi geldi aklına kadın oldun?
Sabah sabahtan akşama kadar sövün.
Şimdi mi geldi aklına kadın oldun?
Sabahtan akşama kadar sövün.
Geldi aklına.
Sen sen zaten oyunun başında laf ettin, anladın mı?
Laf ettim annene küfür ettim.
Sen oyunun başında
Küfür mü ettim sana?
e, bana küfrettin.
Sen benim an sen anneme küfür ettin.
Sen bana küfrettin, anladın mı? Ve ya senin ananı bir daha sikeyim o zaman.
Sen benim anneme küfür ettin anneme anneme. Ya ben de senin ananın amına
Ha, kadın hakları, ha, kadın hakları değil mi?
Seni doğuran anayı sikeyim. İki, ikinizin de anasını sikeyim. Çünkü sizin ikinize de terbiye verememiş.
klip olayı. Bunlar beyler. Sizin kardeşiniz
Duyar duyar.
İkinize de terbiye verememiş, yetiştirememiş. Öyle zaten kadın olmaz olsun.
Senden mi, senden mi, senden mi öğreneceğiz?
Tamam?
Sen önce insanların emeklerini harcamayı bırak.
konuşmayayım konuşmayayım diyor da diyorum da geri zekalı böyle olursun işte, böyle gerçek yüzünü gösterirsin işte.
Hı hı. Aynen, aynen.
Kendi yayınında göster.
Gerçek yüzüm değil. Yo, evet beni beni de biletle at.
Kendi yayınında göster.
Böyle hiçbir şey yapamazsın. Senin dediğin lafın ne olduğunu biliyoruz. Öyle hiçbir şey yapamazsın.
Spike C'de düştü.
Sana annen o terbiyeyi veremediyse ben senin anneni bir daha sikeyim.
Ayakta kalan son oyun.
Anladın mı? Bak o terbiyeyi veremediyse anneni bir daha sikeyim ya.
<laughs> Ya sen kimsin? Sen kimsin? Neyin terbiyesini görüyorsun? Bir de gülümsüyor amına koyayım. Neyi biliyorsun, neyi tanıyorsun da terbiyeden konuşuyorsun?
Spike C'de düştü.
Sana sövmek mi benim terbiyem?
Bir düşman kaldı.
Hı hı.
Tek tabanca.
Hashtag kadın hakları ama annelere sövem. Aynen amına koyayım.
Aynen, aynen.
Sen
İşte sana sana bunu veremiyorsa, bu terbiyeyi veremiyorsa söverim.
Ya kes sesini ya. Siktir amına koyayım. Salak mı ne amına kodum o. Annene küfür ediyorsan
Aynen öyle.
Adam adam vurmasanıza ya.
da saygı bekliyorum amına.
Adam vur.
Sage'in Sage'in kodunu söylüyorum.
kıt alacakmış. Bizde de var onun kaydı, merak etme.
Abla ben yazdım chat'e, sıkıntı yok.
Sage'in kodunu da verdin mi?
Bilerek çözmediğinin nedenini açıklarsın.
Verdim verdim, ikisini de aynıymış zaten.
Güzel bir şekilde.
Aynen öyle.
Sage'in kodunu kodunu attın mı? Aynen aynen aynen.
Ben de
İkisini de
T R bir.
benim falan da var kaydı.
T R bir, ikisini de büyük harflerle T R bir.
İkisini de büyük harflerle T R birmiş.
Çanta yolda.
Evet.
Hı hı.
Anne olacak bu işte ileride.
Hı hı.
Düşman yer.
Bir düşman kaldı.
Bunun biletiyle sabahtan akşama kadar uğraşacağım.
İleride anne olacak, emzirecek çocuk çocuğu falan olacak.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Terbiyesiz.
<laughs> Annen verememiş terbiyeni sana. Öyle anneyi sikeyim.
Ne oldu, muteledin mi?
Mutelemiştir. Utan, utandı çünkü.
Doğru, doğruları, doğruları söyledik ya.
Aha. Niye muteliyim lan? Niye muteliyim?
İki saattir susuyorum. İki
Alın
Yo.
saattir susuyorum, bir şey demiyorum.
gerizekalı bunlar ya.
E, e.
Alttan duyar kasmaya devam ediyor.
Yo, alttan duyar kasmaya devam etmiyorum.
Elinden geleni, elinden geleni, elinden geleni ardına koy.
Elimden geleni ardıma koymayacağıma emin olabilirsin, biliyor musun?
Elinden geleni ardına koy.
Buna gerçekten emin
Aynen öyle.
He, he, bitti aynen öyle, hiç merak etme.
olabilirsin.
Çekilin yolumdan.
En fazla hesabımı banladım. En fazla.
Başka? Bomba dostum yolda.
En fazla hesap. Yemin ediyorum şu an oturacağım. Var ya, oturacağım sabahtan akşama kadar bunlarla uğraşacağım. Sabahtan akşama kadar. Nereye kadar atabiliyorsam, nereye kadar ulaşabiliyorsam atacağım.
Ayakta kalan son oyun.
Vurma adam ya, vurma vurma. Katalım oyunu.
Sat oyunu.